Dersimiz hayat bilgisi. Arkadaşlar, bu dersimizde katı, sıvı, gaz konularını öğreneceğiz. Görsellerde su, tahta, zeytinyağı ve hava görüyoruz. Bunların hepsi birer maddedir. Madde denince uzayda yer kaplayan ve belli bir ağırlığı olan her şey aklımıza gelir. Çevremizde pek çok madde vardır. Ama maddenin üç hali. Maddeler doğada üç halde bulunur. Bunlar katı, sıvı ve görsellerde tahta, tahta kalemi, makas ve ayakkabı görürüz. Bunlar birer katı maddedir. Taş, tuğla, tahta, silgi, makas, cetvel, kalem, kalemtıraş, kaşık, çatal, kitap, masa, televizyon gibi madde ve cisimler katı maddelerdendir. Bu maddelere elinize dokunun, sert olduklarını hissedeceksiniz. Katı maddelerin belli bir şekli vardır. Sert cisimlerin ortak adıdır. Suyu buzdolabına koyup uzun bir süre bekletirseniz elinize katı olarak geri gelir. Yani buz bir katıdır. Görsellerde su, süt, çay, zeytinyağı, meyve suyu ve mürekkep görüyorsunuz. Kullandığımız su, akarsular, göller, denizler, sıvı yağlar, meyve suları, süt, benzin, sirke gibi maddeler sıvı maddelerdir. Sıvı. Bu maddeler akışkandır, kayarak hareket ederler. Belli şekilleri yoktur. Bulundukları kabın şeklini alırlar. Gaz. Soluduğumuz hava, yakıt olarak kullandığımız doğal gaz ve likit petrol gazı, kolonyanın, parfümün, soğanın kokusu, su buharı gaz halindeki maddelerdendir. Balon hava ile dolunca şişer. Kaynayan sudan su buharı çıkar.